Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Kubi, Türkiye'deki en iyi iki çarpı iki olan Kubrik ikinin kutu açılımını çekeceğiz. Hadi başlayalım. Çıkartalım. Burada işte küpümüz. Açalım. Şuradaki yerden. Bekleyin, ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi açıp geldim. Hemen açalım. Arkadaşlar açıp geldim. Ben burada çözme kağıdı var. Bakalım bir. Ben bu iki çarpı ikiyi aldım. Bir tane Kubrik iki çarpı ikim vardı, o kırılmıştı. Ben de bunu aldım. Çözüm kağıdı böyle hiç işe yaramayan. Ben zaten biliyorum çözümünü. iki çarpı iki olmadığı için dört çarpı dörtte iki çarpı iki kullanıyordum. Ben katlayıp koy koyalım. Şimdi gelelim asıl küpümüze. Küp kuru. Çok iyi dönüyor küp. Hemen bir çözüm yapalım. Çözdük küpü. Çok çok kuru. Ama bulamayacağım. Ben, ben de Kubrik iki çarpı iki vardı. O kırılmıştı. Şu, şu an gayet güzel. Corner twist yok. Parçaları çıkmıyor. Ama zamanla çıkıyor onlar da. Güzel bir küp yani, beğendim. Yurt dışından alamam diyorsanız alabilirsiniz. Çok güzel. Türkiye'de satılan iki çarpı iki. Burada da çözme kartı.
Güzel yani. Koni kart alıyor. Alıyor buralardan. Bir tane daha çözüm yapacağım. Bu çözüm ondan daha iyiydi. Ben iki çarpı iki çözüyorken dört çarpı dört alıp böyle iki çarpı iki şeklinde yapıyordum. İşte. Düşme artık kamerası. Artık sen de. Öneririm. Son bir tane daha çözüm yapalım. Hı. Çok kötü bir çözüm. Fazla baktım bir. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.